Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda Edelkrone'un yenilenen Pocket Rig versiyon üç ve yine onunla uyumlu mekanik destekleyici ve eklenebilir yan aksesuarlarından bahsedeceğiz. Videomu ilk izleyenler için kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Profesyonel olarak video prodüksiyon işleriyle uğraşıyorum. Boş zamanlarımda sizlere bu alanda faydalı olabilecek içerikler üretmeye çalışıyorum. Edelkrone bildiğiniz üzere kamera hareket kontrol sistemleri üzerinde çalışan bir marka. Aynı zamanda omuz tipi kullanımlarda çok alternatifli tasarım geliştirmeleriyle sürekli bu alandaki deneyimini şaşırtıcı tasarım bakışını sürekli geliştirdi. Bugüne kadar ürünlerinin hemen hemen hepsinde mobiliteyi ön planda tuttuğu için omuz tipi kamera riglerine de bunu uygulayarak Pocket serisiyle taşınabilirliği bir üst seviyeye çıkardı. Öncelikle Pocket Rig'in en temeldeki hedefi katlanıp kamera çantanızın bir gözünde rahatça taşıyabileceğiniz katlanabilir bir kamera rigi olması diyebiliriz. Zaman içinde evrim geçirip iyileşerek e, günümüzdeki Pocket Rig versiyon üçe hem ufak tefek isim değişiklikleri hem de tasarım farklılıkları ile bugüne gelmiş oldu. Pocket Rig versiyon üçte monitör, mikrofon, kablosuz alıcı ve vericileri ve benzeri ek ekipmanları iliştirebileceğiniz şekilde tasarlamışlar. Pocket Rig versiyon üç temelde Pocket Rig versiyon ikiden gelen ana tasarım altyapısının üstüne yarım bir kafes eklentisi ile kutudan çıkıyor. Bu yarım kafesin e, üzerinde cold shoe kızağı, e, içinde yerleri değiştirilebilen ve gerekirse tamamen çıkartabilen bir bölü dört ve üç bölü sekiz inç vida halkaları barındırıyor. Vida yerleri değişebildiği için istediğiniz eklentiyi kafesin istediğiniz pozisyonuna kaydırabiliyorsunuz. Bu yarım kafes üzerine mikrofon, monitör, kayıtçı, ışık ve benzeri aklınıza gelebilecek birçok ekipmanı ekleyebilirsiniz. Ee, ana gövde üzerine akıllıca yerleştirilmiş iki rig mekanizması var. Bunlardan biri açılarak öne doğru konumlanan teleskopik on beş milimetre rod mekanizması. Ee, buna Matte Box, Follow Focus ya da handle aparatınızı monte edebilirsiniz. Diğer bir gövde içine gizlenmiş katlanır omuz desteği ve kemer desteği ile gövdenizden destek alarak stabilizasyonu bir seviye çıkarabilirsiniz. Ve bunu üç farklı biçimde omuz desteği, gövde desteği ve kemer desteği şeklinde kullanabiliyorsunuz. Pocket Rig versiyon üçü satın aldıktan sonra eğer geliştirmek isterseniz yardımcı diğer aksesuarları da ekleyebilir, edinebilirsiniz. Bunlardan biri ise Pocket Rig versiyon üç ile uyumlu Handle Pack. Handle Pack temelde ön tutma kolları yandan eklenebilir bir handle ve top handle ile kameranızın ergonomisini bir üst seviyeye çıkarıyor. Handle Pack ile birçok kullanım senaryosunu kendi çalışma şeklinize uyarlayabilirsiniz. İsterseniz omuz desteği ve ön tutma kolu ile standart bir shoulder rig gibi kullanabilir. İsterseniz daha gerilla çalışma şekillerine uygun top handle ve yan tutma kolları ile kullanabilirsiniz. Edelkrone E V F Holder yeni olmayan fakat bu rig ile yine çok esnek bir biçimde kullanabileceğiniz bir monitör tutucu ya da elektronik vizör tutucu diyebiliriz.
Pocket Rig versiyon üç ile e, uyumlu bir şekilde çalışıyor. Edelkrone Phone Grip ise hem Pocket Rig versiyon üçünüz ile birlikte telefon, S S D, power bank tutucu olarak kullanabileceğiniz ya da başlı başına bir masaüstü telefon tutucu ya da telefonunuzu bir tripod kafası gibi kullanabileceğiniz fonksiyonel bir telefon tutucu olarak tasarlanmış. Pocket Rig versiyon üç sahada hareketli çekimler yaparken destekleyici aksesuarları ile size ergonomik çözümler üreten bir katlanabilir, rahat taşınabilir bir kamera rigi. Nispeten mobil ve sürekli hareketli çekimler yapıyorsanız böyle bir eklenti çekimlerinizi rahatlatabilir. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.